İlgili ayrıntıları konuşacağız. Ne anlama geliyor bu karar? İstanbul Barosu Bilişim Hukuku Komisyonu Başkan Yardımcısı Avukat Ünsal Özmestik yayın konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, şimdi son zamanlarda sosyal medyaya ilişkin farklı farklı kararlarla karşılaşıyoruz. Ee, işte bir merkez kurulması örneğin Twitter'ın, e, Instagram'ın gibi. Daha sonra bir kararın yolda olduğu, e, mecliste görüşüleceği de söyleniyor. E, eğer ki bir hakaret olacaksa, yalan haber olacaksa hapsin önünü açacak bir kararla geleceği söyleniyorken bir yandan da şimdi Yargıtay'ın böyle bir kararıyla karşılaştık. Ee, örneğin kullanıcılar diyor ki retweet ettiğim her şey, retweetlediğim her şey, yani paylaştığım, başkasının paylaşımını paylaştığım her konu e, benim görüşümü belirtmez diyor. Onayladığım anlamına gelmez diyor. Bunu yazsa dahi e, bir cezayla karşılaşır mı kişi?
Şimdi şöyle, bu konu biraz tartışmalı bir konu. Sesim kendime geliyor. Bir dakika. Hı. Pardon, kusura bakmayın. Sesim kendime geldiği için tekrardan cümleyi kuramadım.
Estağfurullah. Hı hı.
Şimdi bu konu biraz tartışmalı.
Buyurun.
Ee, sebebi de şu aslında. Siz e, böyle bir e, var olan Twitter'dan paylaşımı kendi hesabınızda retweet yaptığınız zaman aslında orada e, gerçekleşen hakaret suçunu, örneğin Ahmet'le Mehmet e, Twitter'da bir şey yazışıyor ve birbirlerine hakaret ediyorlar. Şimdi normal şartlarda biz ne yapıyoruz? Onu retweet ederek var olan bir şeyi kendi sayfamızda gösteriyoruz. Aslında bizim orada amacımız işte Mehmet'e hakaret etmek, ona tekrardan somut bir fiil isnat etmek değil.
Hı hı.
Bu sebeple de e, ben Yargıtay'ın bu konudaki görüşüne katılmıyorum. Ee, tabii ki de tartışmalı bir konu. Yani Yargıtay'ın bu konudaki görüşü diyor ki sen retweet yapıyorsan diyor, hakarete ilişkin diyor artık diyor o suçu e, işlemiş gibi e, fail olarak seni de görürüm diyor ve hakaretten dolayı retweet yapan kişiye ceza verilmesi noktasında e, yerel mahkeme kararını doğru bulduğunu söylüyor. E, ben de bu biraz önce anlattığım sebepten dolayı e, bunun çok ceza hukuku bağlamında doğru olmayacağını, ancak tazminat hukuku bağlamında, yani siz kendi sayfanızda bu haberi ya da bu hakaret içeren içeriği retweet ederseniz bir başka kişinin de ulaşmasını sağlayacağınız için tazminat hukuku bağlamında mağdurun olası davalarına katlanmak zorundasınız. Yani size manevi tazminat davası örneğin açabilir. Niye? Onu binlerce kişinin görmesine siz imkan sağlıyorsunuz. Bir de tabii şu var, en başında sorduğunuz işte ben içerikleri benimsemiyorum ya da bu içerikleri e, benimsemeden retweet ediyorum. Burada saik tabii ki de önemli. Çünkü beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun kapsamında öncelikle şunu bir kere bilmemiz gerekiyor. Biz içerik sağlayıcı olarak ister Twitter ister diğer platformlar Yazdığımız ve paylaştığımız her türlü içerikten hukuken ve cezaen biz sorumluyuz. Ancak başkasının bağlantı sağladığı içerikle alakalı, başkasının link verdiği içeriklerle alakalı orada beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun biraz daha istisnaya giriyor. Ve orada da diyor ki eğer diyor burada amaç diyor kişinin gerçekten hakarete ulaşmasını amaçlıyorsa bundan dolayı diyor genel hükümlere göre sorumlu olur. Aslında bizim beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun içerik sağlayıcılara ilişkin maddesi biraz muğlak olduğu için böyle bir tartışma gündemde.
Bu amaç nasıl saptanacak peki?
Bu amaç şöyle saptanacak. Yani, e, bu da somut olaya göre değişir. Örneğin bu bahsettiğimiz husus hakaret içerikli bir, e, tweet değil de başka bir suç olursa o zaman retweet etmek mesela kişi, e, retweet, et, retweet etmekten dolayı sorumlu olabilecektir. E, örneğin ne olabilir? Mesela Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi altıncı maddesinin müstehcenlikle ilgili, e, paylaşımıyla alakalı maddeleri var. Ondan dolayı siz retweet yaparsanız orada açıkça yazıyor çünkü bazı hallerde paylaşmadan dolayı da, e, suç unsuru saymış.
Hı hı.
Buradan sorumlu olursunuz. Ancak şimdi hakarette zaten olmuş bitmiş bir olayı siz kendi sayfanızda duyuruyorsunuz. Burada amaç şöyle de bakılabilir. Bazı durumlarda biliyorsunuz anonim bir, e, hesap üzerinden yapılmış paylaşımın tekrar tekrar paylaşımıyla çığ gibi büyüyen, e, trend topik olan paylaşımlar olabiliyor. İşte belki burada bu yorum yapılabilir. Hani gerçekten burada paylaşan kişi açısından saik nedir? Bir de ben size şunu söyleyeceğim. Mesela buna hiç kimse dikkat etmiyor. Yargıtay bu konuda da açıkçası nasıl bir görüş vereceğini de bilmiyorum. Ee, mesela beğenme dediğimiz hadise var biliyorsunuz platformlarda ve siz beğendiğiniz zaman, e, sizin akışınızda, sizin duvarınızda o içerik gözükebiliyor.
Hı hı.
Yani aslında teknik olarak siz bunu paylaşmış oluyorsunuz beğendiğiniz.
Evet.
Ee, niye? Sizin akışınızda gözüküyor. Şimdi böyle bir durumda düşünsenize hakaret içeren bir şeyi beğendiğiniz zaman, e, o suçtan dolayı siz de mi sorumlu olacaksınız? E, bu hukuken mümkün olmayacağı için açıkçası burada ben her somut olaya göre değişmekle birlikte Yargıtay'ın bu kararının teknik açıdan değerlendirildiğinde doğru olmayacağını düşünüyorum. E, çünkü hakaret suçunda orada artık e, bir kişiden diğer kişiye bir somut bir fiil isnat ediliyor ve artık o yazıldıktan sonra o süreç bitiyor. Diyerek sayfasında hiç dokunmadan onu gösteriyor.
Evet.
Yani kendisi mesela yazarsa evet, e, bundan sorumlu olur. Bu sebeple de ben Yargıtay'ın bu görüşüne katılmamakla birlikte uygulama açısından ama böyle bir görüş olması sebebiyle e, hani böyle bir paylaşım bariz hakaret içeren bir içeriğin retweet edilmesi sonrasında şu andaki halihazırdaki Yargıtay kararı doğrultusunda vatandaşların e, sorumluluğuna gidileceği gözüküyor. Hukuken e, katılmasam da.
Evet, bundan sonra daha dikkatli olmak gerekecek herhalde. Kim, kimi kişiler de şu yüzden yapıyor mesela bu paylaşımı. Ee, böyle bir şey var. Bak bu kişi bunu yazmış, onu ifşa etmek için yapıyorum, onu kınamak için bunu retweetliyorum diye bir düşünceye de sahip olabilir. O zaman bu biraz niyet, niyet okumaya giriyor.
Evet, zaten e, ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Acaba o dosyalarda, tabii dosyaları tam detaylı okumadım. Yargıtay'da karar veren hakimlerin acaba Twitter'da hesapları var mı? Retweet etmek teknik olarak ne anlama geliyor? E, beğenmek teknik olarak ne anlama geliyor? Bu konuda bir teknik mütalaa alınmış mı? E, bunların mesela yapılıp yapılmadığı konusunda biraz şüpheyle yaklaşıyorum. Çünkü gerçekten de bu konuda e, teknik bir bilgisi ya da sürekli kullanıyor olsa, çünkü bu mecrada bu tür paylaşımdan dolayı e, kişinin sorumlu olmaması gerektiği konusunda mutlaka bir şerh olurdu. En azından bir iki tane üyenin böyle bir e, şerhi olacağını düşünüyordum. Yakın gelecekte de tekrar söylüyorum, mesela beğenme eyleminde de aynı durum geçerli. Siz retweet değil de beğenme tuşuna bastığınız zaman da ayarlardan tabii ki de onu değiştirebiliyorsunuz diye biliyorum. E gene e, sizin takip eden insanlar o hakaret içerikli e, paylaşımı gene görebiliyor. Amaç burada paylaşımı engellemekse e, bundan dolayı da yapı, yapılan, verilen bu mahkeme kararını çok doğru bulmuyorum. E, yakın gelecekte de bu içtihadın, çünkü bizde her ne kadar Yargıtay böyle bir karar verdi, işte bu konuda artık böyle olacaktır gibi bir düşünce haiz olsa da Yargıtay'ın aynı konu hakkında farklı birçok kararı olabiliyor. Ben yakın gelecekte de bu konu hakkında fikrin ve içtihadın biraz önce anlattığım teknik sebeplerden dolayı değişeceğini düşünüyorum. Bu arada hani konuşmanızın başında işte yalan haber ve onunla alakalı düzenlemeden bahsetmiştiniz. O ise bambaşka bir konu.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki dönem büyük ihtimalle meclis açıldığında gündeme gelecek.
Evet.
O yalan haber konusu ve orada beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunda ya da Türk Ceza Kanunu'nda tekrardan bir düzenleme yapılacağını düşünüyoruz. Ee, ama onun içeriği nasıl olacak? Yani yalan haber nedir? Yalan habere nasıl bir bir yıldan beş yıla kadar hapis cezası verileceği söyleniyor. O biraz daha tartışmalı konu. Yani bugünkü konuştuğumuz konunun kat be kat üzerinde tartışmalı bir konu.
Evet.
Orada çünkü ifade özgürlüğü devreye girecek. Orada kamunun haber alma hakkı, biliyorsunuz siz haberleri verirken yüzde yüz gerçek olduğunu teyit ederek vermiyorsunuz. Yani haberci böyle bir şey yapamaz zaten. Orada önemli olan görünüşte ağır olarak gerçek olduğuna ilişkin e, haberci bilgileri toplayıp kamuoyuna bunu vermesi gerekiyor. Bu sebeple de e, haber gerçek mi, yalan mı, bu ne zaman yalan oldu ortaya çıktı? Yani haber bugün yapılır, belki iki, iki buçuk yıl sonra yalan oldu ortaya çıkacak. E ne olacak şimdi? Geriye yönelik soruşturma mı açılacak?
Ya da o haberin yalan olduğunu kim teyit edecek, yalan olup olmadığını?
Bu biraz tartışmalı.
E, sansürün de önünü açma ihtimali çok yüksek bir uygulamadır herhalde.
Yani bilmiyoruz, şimdi bir gelsin, e, günün sonunda mecliste büyük ihtimalle tasarı tartışılacak, gelecek.
Hı hı.
Biz bu arada beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun geçen sene de belirttiğiniz gibi değişti. Artık sosyal platformların bir temsilcisi, belli e, büyüklükteki sosyal platformların bir temsilcisi var. Ve o temsilcisine zaten şu anda hukuken, e, hukuka aykırı bir içerik varsa e, başvurarak o içeriğin çıkartılması ya da erişime engellenmesi mümkün. E, bu sebeple de şu anda bu yöntem kullanılabilir. Yani eğer gerçekten o platformda bir hukuka aykırı bir haber varsa bunun mahkeme kararı e, Türk mahkemeleri tarafından alındığı zaman ilgili sosyal platform o haberi şu anda kaldırmakla, içeriği çıkartmakla e, yükümlüdür.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Hoşça kalın. Avukat